Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere bir metin veri içerisindeki sayısal kısmın alınmasını ile ilgili bir teknik yapmak istiyorum. Örneğin şöyle bir şey, bir ürün kodumuz var, İçerisinde alfabetik veriler ve orta kısmında sayı var. bin bunun alınması. Yine buraya bakacak olursanız burada da yirminin, buraya bakacak olursak en başta birin, yine buraya bakacak olursak bin beş yüzün sayısal olarak çıkartılması. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Arkadaşlar birçok yöntemi yolu olabilir. Biliyorsunuz hepimiz araştırıyoruz da buluyoruz da. Benim yapacağım senaryo da şu şekilde. İlk sayısal değeri bulacağım. Yani buradaki ilk sayısal nedir? Ee, değer nerede başlıyor? beşinci pozisyonda başlıyor. Onu buldum. Peki bin olabilir, bir olabilir, yirmi olabilir. Kaç uzundu? O zaman da sayının bittiği yer, yani ilk sayı olmayan değeri, yani bir tire veya slash veya bir F, A, B, C, D olduğunu düşünüyorum. İlk tirenin ilk alfabetik değerin bulunduğu bir yer. Bazı yerlerde tire yok. Bakın burada C ile başlamış. Demek ki bir de başlıyor, bir de bitiyor, bir tane gibi buradaki biri sayı olarak alabileceğim. İşte bakın ilk sayıyı nasıl bulabiliyoruz? Arkadaşlar bir dizi fonksiyon, dizi sabiti esprisi var. Ee, burada bakın dizi giriliyor. Biz bulda ne yapıyorduk? Tireyi bul, A'yı bul, B'yi bul, Ali'yi bul neyse. Nerede bul? Burada bul diyorduk. Burada onu ayrıca sayıyı da sayısal karakterlerle de birleştirmişiz arkadaşlar. Demek ki e, ilk e, sayıyı gelecek tek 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 bakacak bulunan her biri için burada arama yapacak ve e, bulacak arkadaşlar. E, bunu bu dizi içerisinde bulacak ve bize atıyorum burada beş verecek. Diğerlerinde bakın kaç vermiş? Yine beş vermiş. Ee, burada buluyormuş. Bakın ona bir tane daha A ekleyeyim ben. Ee, onu altıda versin. Diğerini birde vermiş. Diğerini dörtte vermiş. Bakın arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi bulmuş. Peki ilk sayıyı bulduk. Peki ilk rakam nasıl, sayı olmayan değer nasıl bulunacak? İlk rakam bulduk bir anlamda. İlk harfi bakın aynı mantık. Bu sefer de arayacağımız şey A, B, C, D, E, F, tire, slash bilmem ne olacak. Nerede aranacak? Yine ürettiğimiz bu metinde aranacak arkadaşlar. Başlangıç yeri olarak bir parametre daha kullanıyoruz. Bunun bir fazlası gibi. Çünkü ilk harfi bulur bu sefer arkadaşlar. O da küçük bir detay. Yine bulun ikinci kullanımı. Yani burada ana şey bul, İngilizcesi find arkadaşlar.
E, bir metin aranacak ki bu dizi olacak. Ondan sonra neyin içerisinde? Bunun içerisinde başlangıç sayısı normalde kullanmıyoruz çünkü soldan ilk başla diye, ama ilk harfi bulurken de metin olmayanı bunu bul, bunu bulduk. Bundan sonraki ilk e, sayı olmayan demek için bunu bulduğumuz yerin bir fazlasını veriyoruz. Arkadaşlar bununla ilgili e, dizi fonksiyonları, dizi sabitlerle ilgili e, diğer videolarda izlerseniz buna katkısı olur. Evet, yazıyoruz tek tek. Evet, zahmetli ama e, yapmak istiyorum. Sonra copy paste olmasın. Evet, sıfır. Dizimizi e, verdik. Ondan sonra kapatıyoruz. E, neyin içerisinde bulacak? E, B ikinin içerisinde bulacak arkadaşlar. Bunu da normal e, aşağıda görmüş olduğunuz gibi e, o string de e, sayısal değerlerle e, birleştiriyorum. Sıfır başta yazılmış, başta yazıyorum. Bir esprisi var mı? E, gönderdik. Hiç önemli değil. Bunu yapmak için ne yapıyorduk? Ctrl Shift Enter ile giriyorduk. Çünkü bu dizi fonksiyonu. Bakın neleri bulduk arkadaşlar? İlk sayısal değerlerin yerini bulduk. E peki ilk şeyi de bulalım. İlk sayıyı bulalım. Bulduk. İlk e, sayı olmayan değeri, ilk karakteri de bulalım. Karakterin yerini de bulalım. İlk rakam yeri. Aynı mantık. Kopyalıyorum. Bu kadarcığına izin verin. E buralara e, evet zahmetli A, tabii küçük harf büyük harf meselesi varsa bul yerine M bul. Bizde hep büyük harf, küçük harf de var burada. Onun yerine M bul kullanmak daha iyi arkadaşlar. İngilizcesi de search olacak. Tamam. E, M bul. A'yı bul. B'yi bul. İyi bir şey yapalım. Doğru bir şey yapalım. C'yi bul. Ee, daha yapmamız lazım. D'yi bul. E'yi bul. Ee, bu şekilde e, hadi F'yi de bulalım. F ile başlayalım. Bu şekilde devam edecek. Çok vaktinizi almak istemiyorum. Ve tire slash bizde tireli var. Bunları da bul anlamına gelecek. Aynı şekilde buraya da yine arkadaşlar e, A, B, C, D, C, D, E, F, G yumuşak. E, hepsi e, yerleşecek ve slash tire vesaire girecek. Tamam. Ctrl Shift Enter. Evet.
Çok güzel. İşimize yaramıyor değil mi bu bulduğu şeyler? Çünkü e, biz bunu yaparken arkadaşlar e, neyi kullandırtmadık? Ona e, bundan farkımız yok. E, bir e, hemen düzeltiyorum. Ne demiştik hatırlarsanız son bir parametresi vardı. Bunu bulduğun yerden bir fazlasıydı. Evet. E, yirmi iki geldi. E, şey gitti. Arkadaşlar bir küçük detayımız daha var. Bunu bulduklarının minimumunu alacağız. Her ikisi için de geçerli. E, şurada gördüğünüz gibi çok sorun değil. En başa bir minimum yerleştiriyoruz. Hem bunun için geçerli. Evet, tekrardan alalım. Hem de bunun için geçerli. Ben de revize ettim fonksiyonumu gördüğünüz gibi. E, bul yerine m bul, yani find yerine e, search. Evet, güzel gidiyor. Şimdi neyi bulduk? beş sayısal değerin ilk başladığı yer, dokuz onun işte tire, slash vesaire slash koymadık ama aynı şekilde ekleyeceğiz. Ve direkt e, sayısal karakterlerin şurada bakın hemen C'nin başladığı yer. Çok kolay. Şimdi ikisinin arasını bulacağız. Teke indireceğim, merak etmeyin. İkisinin arasını nasıl buluruz? Bizim parça alımız var. Mid İngilizcesi. E bunu al. E biliyoruz. E bundan başla. E biliyoruz. Ondan sonra e, bundan başla. Ne kadar al? İşte bu eksi bu kadar. E artık o kadarını yap. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar e, işte ortada duran, başta duran, arada duran, tiresiz duran, tireli duran vesaire arkadaşlar sayılar ürettik. Bunlar sayı mı gerçekte? E, size test etmek isterim. E, çarpı iki diyeyim. Evet, sayı arkadaşlar. Peki ya bu kadar niye uğraşalım? Tek bir formülünü indirelim. C ve D'yi işliyor. C gördüğümüz yere formülde C gördüğümüz yere bunu e, arkadaşlar yapacağız. D gördüğümüz yere de bunu yapacağız. Aşama aşama yapalım. Önce C'yi alalım.
Kontrol C'yi aldım, çıktım. Buraya geldim. C gördüğüm yere parantez içinde yapıştırayım ki karışmasın. Evet. Ee, şuraya biraz kayayım. C gördüğüm yere parantez içinde yapıştırıyorum. Ee, işler uzadı. Kontrol Shift Enter. Tamam. Ee, bu halloldu. D gördüğüm yere, D iki gördüğüm yere de bunu yapacaktım. Dediğim gibi bu Z'ye kadar götürülecek. Tire, slash vesaire soru işareti falan varsa tüm eklenecek. Yani verimizdeki içeriğe göre. Ben şimdi akşama kadar bunu eklemek istemedim arkadaşlar. Yalnız bu kendisi de e, burada C kullanıyor. Onu nasıl yapacağız e, bilmiyorum. Ondan sonra e, peki e, bu C'yi buna da ekleyip ondan sonra D'yi halledeceğiz. Evet. E, işte tek sütunda yaptığınız zaman işler böyle. Çünkü burada da onu bulduğumuzun bir fazlasını buluyoruz. Evet. Hı. Bunu test etmiş oldum. Şimdi burada gördüğüm e, D iki yerine bir yerde görünüyor. Bunu yapıştıracağım. Evet. E, fonksiyonculuğa hoş geldiniz. D ikiyi aldık. Parantez açıyorum. Burada parantez e, kullanmanın esprisi. Görelim. Evet. Şimdi bu ikisine ihtiyaç yok. Kaldırıyorum. Evet arkadaşlar. Size yeniden fonksiyonumuzu açıklayalım. Biraz uzun oldu ama e, şey değil. Yani buradaki espri önemli değil. E, yani e, yapılmayacak bir şey değil. Önemli olan tekrar toparlamak gerekirse ne yapıyoruz? Bir ürün kodu, ürün adı vesaire bir verimiz var. Bize deniliyor ki bunun içindeki sayıları çıkar. Yani deniliyor ki elbette gerekiyor arkadaşlar. Tam tersi olabilir. Sayısal verinin içinde metni çıkarmak. Aynı mantıktan yola çıkabiliriz. Peki sayı nerede? En başta olabilir, ortada olabilir. Burada bul ve e, R büyük harf küçük harf meseleleri de M bul. Aynı anlamda. Bul'a başlıyoruz. İlk sayı nerede onu bulacağız. O zaman rakamları veriyoruz. Bir sayı rakamla başlıyor demek ki herhangi bir rakam.
O zaman bunu bir dizi sabit olarak girip onu buldurtuyoruz. Bize beş geliyor. Ee, en küçüğünü bulsun diye yapıyoruz. Biz minimum mantığı var. O daha çok harfi bulmakta işe yaradı sanıyorum. E peki bu nerede bitiyor? Çünkü beş yüz var, bin var vesaire var. E, sayısal olmayan ilk değerle karşı. Nereden? beşten başladıktan sonra. Yani bu da böyle düşündüm. Daha uzun kullanımlar var araştırırsanız ama çok çok abartılı bence. İşe yarayacağını düşünüyorum. Tabii olmadı tirelerinden ayrılabilir, şundan ayrılabilir. Farklı yöntemler elbette olabilir ama hani bu da bir yöntem. Bununla ilgili onlarca metnin üstüne çevir, dizi fonksiyonları, dizi sabitleri onlarca videolarından izleyebilirsiniz, bakabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi ilk sayımızı bulduk. Güzel. İlk harfimize de bakalım. O ilk harfi ne için bakıyoruz? İlk harf veya ilk karakteri. Çünkü arasını almak için. Onu da bu fonksiyonlarımızda bulduk. Hatta burada mbul'un kullanılabileceğini söyledik. Büyük harf küçük harften sonra, yani İngilizce search olanı arkadaşlar, burada hepsinden bahsediyorum. Ondan sonra e, geriye kalıyor? X'in arasını almak. E, demek ki X'in arasını da e, neyle alınır? String'de arkadaşlar partial'la mid'le alınır. E, tek fonksiyonda yapayım derseniz, evet, e, tam görmek isterseniz fonksiyonu, yani hiçbir zaman için zaten böyle bir şeyi ben hiçbir zaman önermem. E, bunu gelip bu şekilde yazmayı. Parça parça yazmak, hepsinin görüldüğü yerlere de yapıştırmak gerekir veya yine kalabilir, en fazla gizlenebilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine e, uzunca bir çalışma ama e, yine dizi sabitleri ve bir işi yapmaya çalıştık. Umarım yararlı olmuştur. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.